Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Steal A Brainrot'a yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi şu anda oyunun admini Grow a Garden adminini ezdi ve şu an ne oluyor? Base'i uçtu adminin. Biraz hızlı bir giriş yapmak zorunda kaldım çünkü şu an Roblox çöktü. O yüzden mecbur bu şekilde girebildim. Gördüğünüz gibi şu an çok garip bir tane event oluyor. Ortaya bir tane roket geldi. Bu roket ne? Bu rokete binebiliyor muyum? Bir dakika. Şu an her şey dondu bu arada. Bütün Brainrot'lar dondu. 20 saniye bir tane roket gidecek. Bu roketin anlamı ne? Az önceki animasyonda oyunun yapımcısı gitti. Grow a Garden yapımcısını ezdi. Aa tamam, rokete bindim. Tamam, rokete bindik şu anda. Şu anda bütün Roblox çöktüğü için yapacak hiçbir şey yok. İki büyük oyunu aynı anda güncelleme getirdikleri için Roblox maalesef çöktü ve şu an ne oluyor? Roket yukarı doğru gidiyor ve aha uzaydayız şu an. Uzaya çıktık. Aa, galaksiye geldik. Galaksi eventi herhalde böyle oluyor. Bak şu an bir galaksideyiz. Şu an galakside sonsuz ilerliyoruz da nereye gidiyoruz acaba? Onu öğrenebilir miyiz? Sanki göremiyoruz nereye gittiğimizi. Şu anda sonsuza kadar gidiyoruz. Acaba bu işin sonu nereye çıkacak? Aha, galaksi eventi başladı, tamam. Ama şu an ben hareket edemiyorum. Heh, tamam. Şu anda gördüğünüz gibi galaksi eventi oluyor. Petlerin galaksi çıkma ihtimali var. Aha bak çıktı. Dur dur bak. Abi şu an çok laglıyım. Ne oluyor? Aa, hareket edemiyorum. Abi hareket edemiyorum. Bu ne? Şu an oyun inanılmaz bug'lı abi. Roblox çöktüğü için inanılmaz büyük bir bug var. Şu anda gördüğünüz bakın Team Cheese geldi galaksi ve normal Team Cheese'in 6 katı da ben hareket edemiyorum. Heh, düzel, tamam. Gördüğünüz gibi galaktik efekti petler gelebiliyor ve abi yok, düzelmiyor bu arada. Bu nasıl bir oyun ya? Vallahi şu an oyun o kadar laglı ki hiçbir şey hareket etmiyor. Hiçbir şey olmuyor. Yani bunu yaparken ne düşündüler acaba ya? Şurada bir tane galaksi spini var. Bari onu çevirebilir miyim? Bak şu an geri geri gidiyorum. Abi ağlayacağım. Vallahi ağlayacağım ya. Bu ne? Tamam dur geldim. Galaksi spinini çevirdim. Ne geldi? Bir şey değil mi? İyi bir şey geldi bu arada. Oo, Alien Slap geldi direkt. Tekte Alien Slap çıkardım. Şansa bak. Tekte Alien Slap çıkardım. Üf, çok iyi. Şu an vuramıyorum bile. Üf abi şansa bak. Tekte çıktı. Şu Galaxy Pet'ini de alayım. Tekte çıkardım tokadı. Vay be. Şansa bak. Şu anda dünyada ilk bile olabilir bu. Dünyada ilk bu tokadı ben çıkardım. Bu ne abi? Baksana uzaylı tokadı. Bende bunun lava hali de vardı. Abi bir tane daha spin verdiler bu arada. Bir dakika, bir tane daha spin çevirebiliyorum. Ya da bug'lı mı? Çevirmiyor. Az vurayım, efekt mi çıkıyor? Bir dakika, vurdum mesela. Ne oldu? Acaba onun ekranından bir şey çıkıyor. Aa bak yeni pet geldi. Lerule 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 geldi. Yeni pet. Oyuna bir sürü bir sürü yeni pet eklendi. Şu anda eventleri yapamıyorlar galiba. Çünkü her şey çöktü. Bütün Roblox çöktü. O yüzden hiçbir şey yapamıyoruz şu anda. Bir dakika. Şu Lerule Lerule'yi bir incelemek istiyorum. Gördüğünüz gibi oyuna yeni eklenen mitik nadirindeki pet. Bunu zaten önceki videoda göstermiştim. Lerule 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 mitik nadirinde 8.7K para veriyor. Böyle kaslı bir kaktüs. Bir de bir pet daha vardı bak. Lerule'nin normal hali var. Sonra Galaxy Trippi Troppi var. Galaxy efekti benim bildiğim 6 katına çıkarıyor. Şöyle bir normal Trippi Troppi görürsem bakacağım. Hatta evet ya, 6 katına çıkarıyor. Bak Ozmozum'da yeni peti gösteriyor. Gördüğünüz gibi yeni pet Pipi Potato. Hatta ben ondan çalayım onu. Bir dakika şöyle bir gelsin. Ben ondan çalayım. Şöyle gördüğünüz gibi Potato 1.1K para veriyor. Şöyle hatta base'imize daha detaylıca inceleyelim. Şu an zaten event yapmıyorlar. Sözde event yapacağız dediler de Roblox çöktüğü için herhalde şu anda event yapmamayı tercih ediyorlar. Şöyle şu peti bir götürelim. Gördüğünüz gibi Potato peti saniyede 1.1K veriyor ve 265K'ya alabiliyorsunuz. Çok tatlış bir pet olmuş bu arada. Bu Kiwi'nin kardeşi bildiğiniz üzere ve çok tatlı bir patates. Tipe bak. Tontiş montiş bir şey. Ben bunu çok sevdim ya. Şu an bakayım başka bir yeni bir şey gelen var mı? Yeni bir şey yok. Şu an zaten bütün Roblox çöktü. Ama ben şansa yeni eşyayı çıkardım. Şöyle Numan'ı da döveyim. Gel buraya. Gel buraya. Yeni eşyayla seni şöyle bir döveyim.
Şöyle shop'a bakayım, yeni bir şey geldi mi? Shop'a yeni bir şey gelmemiş. Shop'taki her şey de bug'lı. Şu an bütün Roblox çöktü abi. Bir dakika abi, bende Secret var mı hiç? Secret varsa bir fuse ihtimaline bakacağım da şu an o kadar laglı ki hareket bile edemiyorum gördüğünüz gibi. Şöyle bir merak ettim. Bir dakika, fuse ihtimalleri ne alemde? Çünkü yeni Secret geldi demişlerdi. Koydum mesela Semi Spider'ini. Aa bak, bunun şansını düşürmüşler bu arada. %18'de %16 olmuş ve en iyi Secret buradan çıkmıyor. Oho, bizim çok işimiz var. Peki yeni Brainrot God'ı alabilir miyim? Bir dakika, Brainrot God koyalım mesela bir tane. Trippi Troppa, Trippi Tropa, Tropa, Trippi Topa koyalım. Şöyle mesela bunu koydum. Bakalım yeni Brainrot God çıkıyor mu? Aha çıkıyor. %15 şansa gördüğünüz bakın Bir ST Patipum çıkıyor. Aha burada bak, bir dakika, burada yeni bir pet var. Bu ne? Bizonte Gipuntere. Aa bak, yeni buraya bir pet eklemişler de bunu bana çıkma ihtimali sıfır ya. Bunu ben nasıl çıkarayım? Şu anda zaten Roblox çöktüğü için hiçbir event yapmıyorlar. Sadece Galaxy yapıp bıraktılar. Evet ve şu anda gördüğünüz gibi event'e yavaş yavaş başlıyoruz ve admin kendi Lucky Block'unu spawn etti. Gördüğünüz gibi 100 milyon paraya admin Lucky Block'u alıyoruz. Güncellemeyi birazcık ertelediler. Yani bir 40 dakika vesaire ertelediler çünkü Roblox bildiğin çökmüştü. Kimse giremiyordu. Şu anda biz yaklaşık olarak 10-12 kişi serverlardayız ve bekleyeceğiz yani, yapacak bir şey yok. Şöyle bir tane Lucky Block'um var, hemen şunu açayım. Admin Lucky Block'un bekleme süresi ne kadar bu arada? Ona da bakacağım birazdan. Şöyle açtım bunu, kaplan çıktı bunun içinden. Şöyle bak, bir sürü bir sürü Semi Spider'ini hazırladım ve gördünüz bakın. Pakrah Mamat da öylesine AFK dururken bizlere geldi. Oyuna yeni eklenen Brainrot God 215k veriyor gördüğünüz gibi Pakrah Mamat ve Admin Lucky Block. Aa direkt açılıyor bu arada. Açsam mı direkt? Direkt açıyorum, bir dakika. Direkt açacağım abi Admin Lucky Block. Ne gelebiliyor? Aha hadi La Grande gelsin. La Grande, La Grande, La Grande, La Grande, La Grande. Bu ne? Bu ne ya? Carlo geldi. 13.5k. Bu ne abi? Carlo ne ya? Bizimkilerde de bir sürü Admin Lucky Block var. Bunları açmayacağız. Videonun sonunda Admin Lucky Block'taki bütün petleri çıkarmaya çalışacağız. Aha bu arada bak şu anda uyuma eventi oluyor. Aa Numan var burada, Berkay var, Fatih var, bak herkes uyuyor, görüyor musunuz? Şu anda arkadaş ekli olanlar gördüğünüz gibi burada ve uyuyorlar şu anda. Gördüğünüz gibi bak, bunun ne anlama geldiğini sizlere şöyle anlatayım. Arkadaşlar burada aslında Grow a Garden'a bir gönderme yapıyorlar. Bildiğiniz üzere Grow a Garden'da meyveler çok uzun süre sonra büyüyor ve burada diyor ki işte mesela meyvenin büyümesine 3 yıl kaldı vesaire diyor. Aslında burada Grow a Garden'a bir laf atıyorlar. Zaten burada gördüğünüz bakın oyunu yapmışsa Jandel var. Ve şöyle bilgi öğrendim. Bu uyuma efekti eğer petinize denk gelirse petin gücü yarı gücüne düşüyor. Mesela örneğin Liriler'le gördüğünüz bakın gelmiş mi gelmemiş ya. Nereye gelebilir? Şöyle bakayım bak, fırlı fırlaya geldi mesela. 4 gücü oldu. Şöyle bir denk gelirse göstereceğim. Aha bak Liriler'le geldi mesela 2 güce düştü. Normalde Liriler'le bildiğiniz üzere 3 güç. Yani kısacası gücünü yarıya indiriyor. Umarım şu anda güzel bir şey spawn etmezler çünkü şahsen gücünün yarıya düşmesini istemiyorum. Şu anda hemen abi şu yan hesabımdan La Grande kombinasyonu alacağım çünkü size çıkabilecek Fuse petini göstermek istiyorum. Hemen şöyle La Grande kombinasyonu koyuyoruz buraya. Ve gördüğünüz gibi bu La Grande kombinasyonu Fuse makinesine götürdüğünüzde ya La Grande kombinasyon ya da daha iyi bir Brainrot koyacaksınız. Mesela La Grande kombinasyon koydum ve gördüğünüz gibi La Grande kombinasyon koyduğunuzda %21 şansla Los Hotspotsitos, %4 şansla La Supreme kombinasyon, yani oyunun yeni en güçlü Fuse peti ve %14 şansla La kombinasyon gelebiliyor. %61 şansla da kürek gelebiliyor ama bence eğer bundan mesela bir sürü kişi La Grande kombinasyon çıkaracaktır diye düşünüyorum. Eğer isterseniz bir sonraki videoda belki bunları çıkarmaya çalışabiliriz. Ama şu anda yapmak çok zor gibi. Bu peti elde etmenin tek yolu bu bu arada. Hatta Los Hotspotitos'u da Elde etmenin tek yolu bu. Sadece bu fuse'a La Grande koymanız gerekiyor ya da La Grande'den iyi petler koyacaksınız. Ama mesela şöyle bir saçmalık var. Mesela ben buraya 4 tane La Grande koydum ya abi. 4 tane La Grande koyduğumda 4 tane La Grande'nin toplam gücü 40 milyon. Ama bir tane La Supreme kombinasyon etti sana direkt tek başına 40 milyon. Yani La Supreme kombinasyon çıkaramazsanız zarardasınız. Evet ve gördüğünüz gibi şu anda admin eventi başladı. Gördüğünüz gibi Semih şu anda bir tane taco yiyor. Aa, ben daha iyiyim diyor. Admin abuse'unu ben buldum diyor. Bak Jender'i dövecek galiba. Şu an takolarını yiyor bilgisayarın başında. Semih sinirlendi. Aha, ne yapıyor? Bir dakika. Aha hadi Jender'i. Oo, dövdü. Jender'i ezdi abi bir böcek gibi. Çok iyi çok iyi. Hadi ne oluyor şu an? Etrafı izliyor. Aha, Grow a Garden şeyleri var. Neydi? 5 yıl kaldı vesaire yazıyor. Bir bakış attı bize. Geri gidiyor. Nereye gidiyorsun abi? Nereye gidiyorsun? Aha ne oluyor? Bir dakika. Aa, base uçmaya başladı. Ne oluyor ya? Yanlara benim base'im var. Base uçtu şu anda ve aha Galaxy Event oluyor bu arada galiba. Bak roket var burada. Dur, iyi bir pet geldi. Aa bak şey geldi. Galaxy Saramino Penguin'i. Bunu zaten biliyorsunuz. Videonun başında da gösterdim bunu. Şöyle hemen şuna binelim. Buradaki rokete biniyorsunuz, sonra uzaya uçuyorsunuz da bunun çok bir olayı yok ya. Sadece Galaxy Event'i tanıtmak için büyük ihtimal. Zaten videonun başında biz Galaxy Event'ini bayağı bir inceledik. Bildiğiniz üzere Galaxy Slap'ini vesaire çıkardık. Şu an yukarı doğru çıkıyoruz ama nereye gidiyoruz? Hiçbir fikrim yok. Uzaya doğru geldik. Böyle bir yeri takip ediyoruz. Nereye gidiyoruz buradan? Ve gördüğünüz gibi animasyon sona erdi. Yani şu anda olan bir şey yok. Sadece Galaxy Event'i başladı. Bildiğiniz üzere bu Galaxy yeni efekt. Hemen şöyle bir daha çevirdim. Aa bir şey geldi. Yine bir şey geldi. Ne geldi? Aa 2x sunucu şansı geldi. Bendeki bu şans ne? Direkt 2x sunucu şansı geldi. Çok güzel. Bedava bedava. Bildiğiniz üzere ilkinde tokat çıkarmıştım. Bak bu uzaylı tokadını çıkarmıştım. Şimdi şans çıkardım. Şu an bu bug'da ama ya. Baksana başka bir hakkın yok diyor ama var gözüküyor. Evet ve şu anda admin diyor ki yeni Blox Fruit yıldırım özelliğimi kim görmek ister diyor. Bu admin ne yapıyor ya? Ne oluyor abi? Acaba Blox Fruit'e falan da mı gönderme yapıyor? Çünkü Blox Fruit'e de güncelleme geldi şu anda. Aha admin diyor ki yeni brainrotlar için hazır mısınız? Hadi abi yolla gelsin. Zaten bir tanesini gördük bak. Bayağı bir yeni brainrot'u gördük. Adminden en kötüsü çıktı bana galiba ya. Baksana Carlo. Tipe bak. Ayağı var böyle garip bir şey. Milkshake içiyor ama tatlı bir şey. Aha benim base'imden çalabilirsiniz diyor. Aa bak Sami base açtı. Bir dakika bunlar ne? Aa bak bedava bir şeyler veriyor. Dul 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 var. Neyi alayım? Dul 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 aldım. Bu ne abi? Hepsini alabiliyor muyum? Şu an Sami'den brainrot çalıyoruz. Aa event'e bak. Çal çal çal, hepsini çal, hepsini çal, hepsini çal. Dur dur dur. Önümü göremiyorum. Hayır. Şu ışığı yapmayın ya. Hiç sevmiyorum bunu. Dur dur dur. Sami'den bir şeyler çalalım. Abi buraya evler geldi. Hayır bunu yüzden çalamazsam ağlarım. Abi buraya evler geldi ya. Semi ne yaptın Semi? Dur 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 dur, Pakram Mamat falan filan. Çal bunları, çal çal, beleş beleş beleş. Abi hayır, üst kat gitmesin. Buradan bir şey daha aldık. Bir şey daha var mıydı burada ya? Buradaki garip kuşlar var. Bunların hepsini inceleyeceğiz zaten şu anda. Çal abi çal çal çal. Oyun admininden her şeyi çalıyoruz şu an. Tamam tamam, bunların içine giriliyormuş ya. Bak burada Balena Lola var. Sonra bir tane daha Los Bombinitos var. Şunu da açılayım. Event bitmeden hepsini çalmam lazım. Şu an bayağı bir beleş bir şey verdiler bu arada. Efsane. Şurada bir tane Balena Lola vardı, hemen onu çalacağım. Sonra üst kata çıkacağım ve hepsini çalabilecek miyim? O kadar vaktim var mı? Benim base'imin direkt bir de dibinde spawn oldu. O yüzden hepsini çalabilmem lazım. Dur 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 dur. Üst kata nasıl çıkacağım? Abi üst kata nasıl çıkacağım? Merdiven nerede? Merdiven burada mı? Hayır, merdiven yanda. Dur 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 merdiven. Merdiven görünmüyor ki. Neyi çalacağım buradan? Şunu çalacağım. Bizomante. Bende bu yoktu. Pakra Mamat var zaten. Başka bir şey var mı bakayım? Başka bir şey yok. Tamam. Güzel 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 güzel. Hemen base'ime dönelim. Event bitti herhalde şu an. Bakayım bir. Aynen gitti. Aa pet aldın mı?
Umarım almışımdır Bizomante'yi. Umarım almışımdır. Hayır, hayır alamadım. Abi şaka gibi ya. Neyse. Secret Dul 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 Dul'u aldık. Sonra Pakra Mamat aldık bir tane daha. Ya keşke o Secret'ı alsaydım Bizomante'yi. Neyse, Fatih'te var zaten onun Galaxy hali. Sonra buradaki Los Bombinitos gördüğünüz gibi admin event'ten beleş verdiler. Sonra bir tane daha Los Bombinitos. Bir tane Barina Lololo. Sonra başka ne var bakayım. Başka beleş verdikleri bir şey yok herhalde. Şu petleri falan sileceğim. Zaten bu potatoları gösterdim. Lello lello falan. Şu an burada benim base'imde yer kalmadı ya. Umarım sıkıntı olmaz. Şu Trippi Troppi'yi de satıyorum. Lello Lello'yu de satıyorum. Evet ve admin bir tane daha Lucky Block spawn etti abi. Çok güzel, çok güzel. Biz şu an 10 hesapla falan girdiğimiz için zaten 10 hesapla Lucky Block açacağız. O yüzden bayağı bir şeyler çıkaracağımızı düşünüyorum. Hatta bence La Grande kombinasyon bile çıkarabiliriz. Güzel abi, bir tane daha Lucky Block geldi. Aa, keşke efekt bekleseydim. Ben efekt gelmeden aldım. Ben buna efekt geldiğini unuttum ya. Hayır, burada uzaylı efekt oluyor şu an. Bu ne? UFO'lar var. Aa, UFO var. Bak bak, UFO peti aldı. Aa bak, UFO efekti gelmiş. UFO'lar petleri alıyor. Aa, ben niye aldım admin Lucky Block'unu ya? Neyse bari şuradan bir La Grande çıksın da moralim yerine gelsin. Hadi abi. Bir La Grande çıksın, mutlu olayım. Lütfen. Ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor? Abi yine bundan geldi. Bunun dışında bir şey gelmiyor ki. Ne bu, Carlo? Bir sürü admin abuse eklemişler. Yani baya baya bir şey dağıtacaklar gibi. Aha, bir tane daha veriyor galiba. Ne oluyor? Bir tane daha admin abuse geliyor. Aha, bu ne? Fuse Machine şansı mı geldi? Bir dakika, açamıyorum ki. Fuse Machine şansı gelse ne olacak? Açamıyorum şu anda Fuse Machine şansını. Ne kadar sürecek bu? Anlamadım. Ne işe yarıyor bu? Bak yine verdi Fuse Machine şansı. Daha açamıyoruz ki abi, bak altta gözüküyor. Bug'lı herhalde bu. Ben de Fuse makinesinde zaten bir şey vardı ya. Keşke koymasaydım. Bir dakika abi, şöyle bir Fuse şansını merak ettim. O yüzden gideceğim, La Grande kombinasyonu koyacağım. Aha, daha iyi şanslar olacakmış. Bir dakika. La Grande kombinasyonu koydum buraya. Şansı kaç olacak? %6 oldu. Yani yine çok iyi değil. Acaba Secret falan denesem mi? Bak La Supreme falan çıkabiliyor da. Yani %4'tü La Supreme'nin şansı. %6 oldu ama Potot Spot'un şansı bayağı bir artmış. Şu an burada konser event oluyor. Eğer epilepsi hastasıysanız buraya geçmenizi öneriyorum sizlere. Ben çok garip şeyler oluyor bu arada. Bunlar ne? Konser değil bu arada. Bu ne? Evet, bu konser event değil. Bu bambaşka bir şey. Bambaşka bir event oluyor şu an. Gökyüzünden ışıklar yağıyor. Sonra şu spin'i çevirebiliyorsam çevireyim. Çeviremiyorum. Şöyle yan hesabımda çevireyim. Belki yan hesabımdan bir şey çıkar. Bundan da para çıktı. Aa bak şey geldi. Raccoon'i Jandelini. Bak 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 ne yapmış. Abi bildiğiniz üzere Raccoon Pet'i Grow a Garden'da pet çalıyor ve şu anda gördüğünüz gibi aslında Jandel'le dalga geçiyor. Bir de diyor ki Raccoon'lar normalde Grow a Garden'da nadir mi değil miydi? Ben niye bunu common yaptım unuttum falan diyor. Abi var ya fena dalga geçiyor bu arada. Dur hemen şunu alalım abi. Gördüğünüz gibi Raccoon Jandel. Şu an burada o 6x server şansı yaptı. 6x server şansı var şu anda. Bir sürü Raccoon Jandel geliyor. Şu an admin diyor ki eğer epilepsi hastalığınız varsa burayı geçmelisiniz. Birazdan herhalde konser eventi olacak. Şu an baya baya bir event oluyor da bir şey geldiği yok ya. Valla şans yüzümüze gülmüyor şu anda. Bir de 6 katı şans var yani. Şu anda oyunda olabilecek en fazla şans. Bak nerede? 6 katı şans ama burada gözükmüyor. Aa bak şu an mesela Lucky Block alırsanız Galaxy geliyor. Bayağı iyi bu arada. Aa burada bak yeni pet geldi. Bu ne? Los Bombinitos geldi. Aa bu neyden geldi acaba? Herhalde ortadan geliyor. Hem de Los Bombinitos'a efekt geldi. Tahmin edin kim geldi diyor. Kim geldi abi? Yeni biri gelecek herhalde. Aa Semih Spider'in geri geldi. Bunların gördüğünüz gibi artık fotoğrafını geri değiştirdiler. Şöyle bir efekt gelir mi şu Los Bombinitos'a?
Şöyle bir efekt daha alsak aslında çok hoş olur. Hadi abi lütfen. Aha, Semi'ye de burada sakız efekti geldi. Çok güzel. Los Bombinitos'a herhalde bir şey gelmeyecek. Şöyle sonuna kadar bekleyelim ne olur ne olmazsa. Evet, Los Bombinitos'a bir şey gelmedi. Ben şunu alayım. Benim yerim var mı ya? Var var, tamam herhalde var. Tamam. Semi Spider'in 1.3 milyon olmuş bu arada. Çok iyi. İnanılmaz iyi oldu. Yeni eklediğim Brainrot God'u görmek ister misiniz diyor. İsteriz abi, isteriz. Onu da spawn et. Hepsini spawn et. Hepsini görmek isterim şu anda. Şimdi bir efekt gelmeyecek herhalde. Şu Semi Spider'ini de alalım. Benim base'imde yer var mı? Tamam, bir tane daha yer var gibi. Aa bak, spawn etmiş bu arada. Tartaruga Cisterna. Aha da bak, bu önceki videoda söylediğim oylamayla gelen Brainrot 1 milyon nadirliğinde bayağı iyi bu arada. Baksana tipe bak. Ne kadar tatlı bir şey bu ya. Kaplumbağa tank. Tank kaplumbağa. Full sakız efekti geliyor bu arada. Diğer efektlerin hiçbiri gelmedi. Yani 3 tane pet yolladılar. Üçüne de sakız efekti geldi. Aa bak şeyden geldi. Dul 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 geldi. Secret. Admin mi spawn etti bunu? Bir dakika, Tartaruga Cisterna'yı aldım. Bende yer yok galiba. Var mı? Vallahi var. Ama yer bitecek. Bir dakika. Ana hesabımda geri girmem lazım. Dul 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 geldi bak. Diamond dul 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 dul. Çok iyi secret bu arada. Bak bu şeye benziyor. Bir tane korkunç maymun vardı böyle. Ne yapıyordu ya? Birbirine çanları vuruyordu. Ona benziyor. Bu arada gücü kaç oldu? 2 milyon oldu. Bayağı iyi. İnanılmaz iyi oldu. Bir dakika, bir efekt daha gelir mi? Şu an 2 milyonluk bedava secret aldık. Çok güzel, çok güzel. Hemen şunu da aldım abi. Dul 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 aldım. Admin diyor ki 6x'in güçlü olduğunu düşünüyor musunuz? Yani çok da güçlü olduğunu düşünmüyorum. Bunlar herhalde bana şansa geldi. Jandel bunu yapabilir mi diyor. Yapamaz kardeşim. Jandel kim ya? Aha burada şu anda diyor ki 8x şans yapayım mı dedi ve şu anda 8 katı şans var abi. 8 katı şans. Bende yer yok. Bir dakika, yer var mı? Abi yerim yok. Bir şey silmem lazım. Bir dakika, kesin bir şey gelir. Neyi silerim gelirse? Gelirse neyi silerim? Silecek bir şey de yok ki, bu hesap çok güçlü. Dur, ana hesabıma gelme daha var. Neyse şu 150K'lıyı silelim. Ne olur ne olmaz şunu silelim. Belki Secret Macret gelir ya. Aha bak, Nyan Cat spawn ettiler. Güzel abi bak. Nyan Cat'in de modelini gördüğünüz gibi eskisine çevirdiler ama Nyan Cat'in gücü niye bu kadar az? 35K çok az değil mi? İsterse bana 100 tane efekt gelsin yani. Çok cacık pipet. Aha Mateo efekti falan da yapıyor şu anda. Hadi abi. Şu Nyan Cat'e güzel bir şey gelmezse almam bu arada. Ben zaten 150K'lık pet sildim bunun için. Aha geldi. 260K oldu abi. Umarım daha güzel bir şey spawn etmez abi. Yerim yok çünkü Mateo spawn etti. Ağlayacağım şimdi ya. Şu an o kadar fazla şey spawn ediyor ki yetişemiyorum. Bir şey 260K'lıktan daha güçlü ne var? Tamam şunu sil. Şunu sil abi, Mateo'yu alırız. Sil abi şunu sil sil sil. Tigrollo Fruttuni'ni sil bunu. Ne var Mateo? Mateo'nun gücü kaç? 75K. Almasam mı ya? Ne yapacağım Mateo'yu? Event yapmamız lazım aslında. Event yapacak Mateo'm var mı? Benim Mateo var güçlü ki zaten ya. Efekt gelmesi sürece önemi yok. Aha admin Lucky Block geldi abi bir tane daha. Dur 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 dur, yetişmem lazım. Admin Lucky Block. Şu an efekt bekleyeceğim. Öncekinde beklememiştim Keko gibi. Şu an burada yerim var mı benim? Bir dakika. Benim yerim yok. Benim yine Nyan Cat geldiği gibi gidiyor abi. Nyan Cat geldiği gibi gidiyor. Maalesef admin Lucky Block geldiği için. Şöyle hemen şu admin Lucky Block'u alacağım abi. Daha efekt geldi mi? Aha sakız efekti gelmiş abi, güzel. Şuraya bir La Grande gelirse böyle 3-4 efekti üf efsane olur. Herkese teşekkürler falan diyor admin. Admin bu kadar eventte bitiremezsin ha. Daha fazla şey istiyoruz. Burada şu anda 20 milyon oynanıyor oyun. Bir dakika, şu admin Lucky Block'unu aldım abi. Aa hazır mısınız diyor. Jandel'in yapamayacağı bir şey görmeye hazır mısınız diyor. Dur bir dakika abi. Şu an burada Steal A Brainrot 20 milyon oynanıyor. Üf 20 milyon ne abi? Var ya bir şey mi? 25 milyon falan olabilir. Diyor ki Jandel bütün eventleri aynı anda yapabilir mi diyor. Yapamaz yapamaz Jandel yapamaz. Hazır mısınız diyor. Hazırız ama bende yer yok. Hayır hazır değilim, bir dakika. Şu admin Lucky Block'u açayım. Aa ne oluyor? Dur bir dakika. Semi geldi şu an. İleri doğru gidiyor. Neler oluyor şu anda? Aha Nyan Cat'ler, bir sürü bir sürü eventler. Jandel'i mi dövecek acaba? Bir dakika, elini şaplattı. Kuru kafa çıktı. Oha bütün efektleri aynı anda yaptı. Ne oluyor? Bütün efektler aynı anda geldi. Ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Şu an çok garip şeyler oluyor abi. Şu an oyundaki bütün efektleri herhalde aynı anda yaptı. Bir dakika. Şu admin Lucky Block'u açmak istiyorum. Bır bır patapim diyor. Ne bır bır patapim? Bır bır patapim. Evet bır bır patapim. Dur şuradaki Lucky Block'u açacağım abi. Ne geliyor bunun içinden? Hadi hadi. La Grande istiyorum. La Grande gelsin. La Grande, La Grande, La Grande. Aha farklı bir şey geldi. Ne bu? Alessio geldi. Tamam Alessio iyidir. Ama ben neyi sileceğim? Benim bir şey silmem lazım. Yerim yok hala. Şu an bir sürü bir sürü event oluyor. Daha da yapmaya devam ediyor. Abi bu kadar event iyi hoş da bir şey spawn et be. Böyle bir 7 efekti falan pet alalım. Şöyle bir ana hesabıma geldim. Ana hesabımda yerim var. O yüzden ana hesabımdan alabilirim artık petleri. Güzel abi güzel. Şu an bayağı rahatız. Aha burada Galaxy Kiwi geldi. Abi Selo bunu görmesin. Selo bunu görmesin. Bak bir de buna efekt gelirse Selo sakın bunu görmesin. Bak diyor ki Steal A Brainrot büyüktür Grow a Garden. Yani bilemem. Bilemem. Daha büyük şeyler spawn etmen lazım. Bunlar bizi kesmez. Aa Transformers Turbo geldi. Umarım ona çok fazla efekt gelir de çok güçlü olur. Bak gördüğünüz gibi nerede o? Aa, pet nerede? Az önce pet çıkmıştı burada altta galiba. Aha da şurada. Gördüğünüz bakın Alessio diye bir tane pet çıktı. Böyle garip bir topçuk ve kafasında bir şans var. Aha bir tane daha Admin Lucky Block spawn edecek abi. Güzel. Transformers Turbo ne alemde? Yani 1 milyon olmuş. Güzel güzel. Yine 1 milyonluk bedava pet. Ama ben La Grande istiyorum ya. La Grande kombinasyon istiyorum. La Grande kombinasyon. Zaten videonun sonunda bir sürü açacağız. O yüzden sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Acaba çıkarabileceğiz mi ya o kadar açtıktan sonra? Şu Transformers Turbo'yu da aldık. Şöyle Admin Lucky Block'un da gelmesini bekleyeceğim. Bakalım. Aa Admin Lucky Block'un UFO etkisi geldi. Ve çarka bir şey diyor. Aa 3 tane bana çark verdi. Bir dakika. Çeviriyorum abi. Tamam mı? Hatta 6 tane verdi. Bir dakika çevirdim, ne geldi? Para geldi. Dur bir dakika şu Lucky Block'u alayım, ondan sonra ilgileneceğim onunla. Hatta yan hesabımda var. O yüzden demektir ki 12 tane çark çevireceğiz birazdan. Dur bakayım ne çıkacak. Hemen şu Lucky Block'u alalım. Tamam mı? Ardından çarkları çevirmeye geçelim. Çevir abi, çevir çevir çevir, ne geliyor? Para geldi yine. Şunu direkt geçeceğim ya. Hızlı döndürme açacağım abi. Bir daha çevirdim, ne geldi? Hadi çevir artık. Aa bug'a girdi bu arada. Dur bir dakika yan hesabıma da bir bakayım. Yan hesabıma da gelmiş olması lazım herhalde çark. O yüzden hemen o çarkı çevirelim. Şu anda burada diyor ki admin abuse'ü işte böyle olur falan filan diyor da yalnız bu kadar admin abuse'üyle hiçbir şey yere kaçamazsın ha. Aa bir tane daha mı verdi? Galiba bir tane daha verdi. Aa birden fazla veriyor. Ne oluyor? 4 tane verdi. Dur çevirdim abi, para geldi. Yine para geldi. Yine para geldi. Başka hakkım kalmadı. Sonra dur ana hesabımdan devam edeceğim abi. Ana hesabıma da 1-2 tane verdi. Çevirdim abi. Yine para geldi. Yine para geldi. Bitti. Yine para geldi. Abi bu ne ya? Hiçbir şey çıkmadı ki. Bana zaten tekte tokat çıkmıştı. Şu anda bu arada 6 katı şans yapıyor. Bir şey değil mi? Oyuna 8 katı şans eklendi ve 8 katı şanstan bir tane bile secret çıkmadı. Herhalde birazdan konser yapacak. Eğer epilepsi hastanız varsa burayı atlamanızı öneriyorum. Aa bir tane daha şarkı eklemişler ama maalesef şarkıları gösteremeyeceğim çünkü telif yiyebiliyorsunuz şarkılardan. Yani fuse makinesi şansı yapıyor da yani fuse makinesi şansı çok da arttırmıyor sanki ya. Çok da beğenemedim.
Aha bu arada Şişko Semi'yi arayacağım diyor. Bu ne? Aa Şişko Semi geri geldi. Ya bize taco peti yok ki. Şişko Semi'yi ne yapalım? Tralita Tralita spawn etti. Yo spawn etmedi, bu şansa geldi herhalde. Efekt gelmediği sürece almam ya. Çok da işimi görmez zaten. Bu Tralalita Tralala'ya da bir şans gelmedi. O zaman bunu geç ya. Ne yapacağım ben bunu? İşimi görmez bu. Bak bak yine Semi spawn ediyor ya. Yine başladı. Semi değil. Rakun Can deniyor. Aa Rakunları şey diyor. Semi'ye besleyin diyor. Aa yaptığına bak. Bak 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 bak. Vay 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 vay. Laf atmaya bak be. Dur bakayım besleyeceğim. Aa büyüdü bu arada. Direkt büyüdü. Dur dur dur, hayır ben beslemeye gidiyordum. Beslemenize gerek yok dedi. Bir dakika dur dur dur, ne verecek abi? İşte burada diyor ki ben Semih'i yedim. Semih artık yok diyor. <laughs> Ve yine tipi topi taco geldi. Abi Allah için. Yani şunu biraz değiştirin. Farklı bir pet yok mu ya? Farklı bir kanal falan açın. Hep aynı şeyleri izliyoruz. Aha bu arada bak şu an bir event oluyor. Bu ne? Aa biri geldi. Bu kim? Yeni admin mi? Kuru kafa işareti çıktı. Yeni admin şu an bir şey yapıyor. Ne oluyor? Aa Blox Fruit dediği herhalde buydu. Bak Blox Fruit'teki özellikten yapıyor galiba. Ne oluyor şu an? Aa petlere bununla mı vuruyor? Anlamadım ki. Aa evet etrafa doğru vuruyor. Herhalde yeni eklenen efektlerden biri bu. Dur bakayım birine denk gelecek mi ki? Şu ana kadar denk gelen yok. Yani çok bir şey göremiyorum. Şöyle görün bakın etrafa doğru böyle toplar atıyor ve o topçuklar eğer petlere değerse herhalde o efekti kazanıyorlar. Aha bu arada Brainrot'lara ejderha özelliği mi veriyor? Ne dedi? Ben anlamadım ki. Acaba bunlar çarpınca galiba ejderha petine dönüşüyormuş. Da çarpmadı ki. Hiçbirine çarpmadı şu ana kadar. Aha birine çarptı, bir dakika çarptı. Ne oldu? Ejderha efekti geldi. Ha yanına böyle küçük ejderha geliyormuş ya. Ben de pete dönüşüyor sandım. Neyse ne olur ne olmaz alalım. Her şeyi göstermek sonuçta amacımız. Aha burada Semi'nin base'i geri geldi. Bir dakika. Çabuk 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 çal çal çal. İşi koy işi koy işi koy. Dur yukarıda ne var? Aa bak çıkaramadım pet. Bre Patibum bak bu fuse'dan çıkıyor. Bunu alak abi. Bunu alak. Bende olmayan şeyleri alacağım. Bende olanlara gerek yok. Şunu hemen götür. Ya da hepsini alayım ya. Beleş sonuçta. Beleş beleş beleş. Beleş topla bunları. En kötü fuse'a müze atarsınız ya. Lazım olur. Üstte ne var abi? Benim en sevdiğim kaplumbağadan var. Onu alacağım abi. Kaplumbağayı daha çok seviyorum ben. Galiba base'iniz eğer çok yakın olursa hepsini alabiliyorsunuz ya. Çünkü bak base'im direkt dipte. Tak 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 hepsini alabilirim ben bunların. Ama base'imde yer yok işte ya. Sıkıntı o. Aa admin Lucky Block var bu arada. Bir dakika ben onu açmayı unutmuşum. İki efekti admin Lucky Block var. Hadi abi ne geliyor ne geliyor ne geliyor ne geliyor? Aa bak bu da buradan çıkıyormuş. Los Bombintos 1.3 milyon. Bayağı iyi bu arada. Dur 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 çalmaya devam. Ben dikkatim dağıldı. Pardon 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 dikkatim dağıldı. Koş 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 kaplumbağayı götür. Hepsini çalarız ya. Şu an az vakti kaldı. 56 saniye falan var. Hepsini çalabileceğimi düşünüyorum. Umarım yandan secret falan geçmiyordur. Aa burada base'imde yer kalmadı. Hayır. Yan hesapta yer var mı? Bir dakika yan hesabıma bakayım. Galiba onda yer var mı? Aa birini... Aa geri çağırıyorum diyor. Kimi geri çağırıyorsun? Yer yok yer yok yer yok. Neyi sileceğim? Aa geri geldi. Bak yeniden, yeniden bütün efektleri yapacak abi. Eğer bu animasyon geliyorsa demektir ki birazdan elini şıklatacak ve bütün efektleri yeniden yapacak. Yap bakalım. Hopta. Kuru kafa efekti. Şu an bir sürü bir sürü event oluyor burada. Ne oluyor? Bir dakika. Ben buradan neyi silebilirim? Neyi silebilirim? Neyi silebilirim? Üst kata bakayım. Barenerolo'yu silelim ya. Zaten o yeni pet bile değil. Bunu ne yapacağız ya? Lazım değil bana bu. Bunu satalım abi. Giderim oradan altını alırım da. Aa bitti. Hayır yetişebilecek miyim? Yok yok yetişemedim. Gitti ya. Neyse pet de boşa gitti. Zaten illa bir şeyler spawn edecekti. O yüzden base'imi açmam gerekiyordu. Ya bir sürü bir sürü event oluyor. Aa çark hakkı gelmiş orada. Bir dakika. Ben bir tane daha çevireyim O zaman. Dur dur dur, yan hesaptan çevireyim. Şu an o kadar fazla event oluyor ama yani hiçbir şey çıktı yok. Full şans işi ya. Ne geldi? Bundan da para geldi. Yok abi, hiçbir şey gelmiyor. Bu Shark'tan da bir şey gelmiyor. Ortadan da bir şey gelmiyor. Ancak kivi geliyor. Ha bu arada galiba admin eventi sona erdi. Şu anda işte teşekkürler diyor. 20 milyon oyuncuya ulaştığımız için teşekkürler diyor. Yani güzel bir event oldu. Beğendim ama hani çok da mükemmel bir şey olmadı. Hani diyorlar diyor işte efsane bir event olacak. O olacak, bu olacak. Yine konser event oluyor bu arada. Eğer epilepsi hastalığınız varsa buraya atlamayı unutmayın. Yani o kadar dediler çok iyi event olacak. Mükemmel event olacak. İşte Grow a Garden kim? Biz çok iyiyiz falan dediler de yani çok da iyi şeyler spawn etmediler. Baksana. Bana en iyi çıkan ne abi? En iyi çıkan 2 milyonluk falan. Hani çok da bir olay yok ama burada ben bunu göstermeyi unuttum. Bir ST Patipum görün bakın, Fuse'dan çıkabilen pet. Brainrot God Fuse yaptığınızda bu pet çıkabiliyor. Bir ST Patipum. Gördüğünüz gibi böyle bir soğuk çay. Sonra başka ne var? Dul dul dulu zaten gösterdik. Göstermediğim başka bir şey yok herhalde. Ve event sona erdi. Şu anda yeni bir şey spawn etmeyecek. Sadece efektler kaldı. O zaman biz hemen hızlıca herkesi toparlayalım. Çünkü bir sürü Lucky Block açacağız dediğim gibi. Videoyu sonuna kadar izleyin. Yaklaşık 20-30 tane Lucky Block açacağızdır büyük ihtimal. Ha bu arada Los Spiderini bu eventte alınmıyormuş. Lucky Block'tan çıkıyormuş. Ben yanlış biliyormuşum ya. Ben kekoyum abi, bırak. Dur o zaman hemen bizimkilerin Lucky Block'larını açalım. Çünkü onlarda bir sürü bir sürü Lucky Block var. Herhalde oradan çıkar artık. Şimdi hemen Mert'le başlayalım abi. Mert gel buraya. Mert'te kaç tane var? 3 tane var. Mert hemen aç abi sıra sıra. Şöyle ilkini açtı, bakalım ne gelecek. Umarım bize gelmeyen de bir şey denk gelir. Bizde vardı zaten bu Alessio. Güzel abi, yine en kötüsü gelmedi. Aç aç aç. Bu arada Mert'e Rainbow Bisonte Gupiter'e çıkmış. Bu ne be? Yine şey çıktı. Alessio çıktı. Futbol topuymuş bu arada bu. Ben şimdi fark ettim. Bu futbol topuymuş. Bu ne böyle? Sonuncuyu da açtı. Sonuncudan da ördek çıktı. Bu arada Mert'te bak, Bisonte Gupiere diye bir tane secret var. Böyle bir ne bu? Boğa mıydı? Boğa gibi bir şeye benziyor. Hatta Mert'te Galaxy Duldulu falan var. Mert ne kadar şanslı bu oyunda ya. Dur hemen formüle geçelim. Şimdi formülde de kaç tane var? Formülde de 2 tane var. Hemen formülde açsın abi. Hadi abi ne geliyor? Şu nadirden gelsin. Lan yine top adam geldi. Bu ne? Her yerde top adam var. Bu arada Los Spider'ini gördünüz zaten. Oradan çıkabiliyormuş. Hadi abi. Hadi. Ne geliyor ne geliyor? Yine top adam geldi. Bu ne? Şimdi hemen diğer Lucky Block'lara geçelim. Burada da 4 tane var. Sıra sıra açsın. İlkini açıyor. Bakalım işte ne çıkacak. Hadi abi. Hadi güzel bir şey. Hadi. Yine top adam çıktı. Bu ne abi? Full bu çıkıyor. Başka bir not olduğuna emin miyiz? Ne geliyor abi bundan? Ne geliyor? Ne geliyor? Aha şey geldi. Black Hole Goat. Kara delik keçisi geldi. Kara delik Ronaldo'su. Ronaldo sü. Bak bak Mert'e bak çalıyor. Bayağı iyi bu arada. Çok güzel duruyor. Dövün şunu döv. Döv şunu döv. Döv döv döv. Oğlum hayır sen hayırdır adamdan pet çalıyorsun he? Hemen şöyle diğer Lucky Block'ları da açsın. Bayağı iyi bu arada. Bak çıkana bak. Ayakkabıları falan var. Çok güzelmiş bu. Dur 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 yukarı çıkalım. Şimdi diğerlerini de açsın hemen hızlıca. Aha 3 efektli var. Bir şey diyeyim mi? Ondan bir Lagrande falan gelse üf çok para eder. Hadi hadi lütfen. Hadi. Ne geliyor? Abi yine bu geldi. Hocam o karakteri değiştiriyor. Harbi senin ne işin var burada ha? Ha bu ne? Bu ne? Bu tip ne? Bu Grow a Garden senin ne işin var ha? Ha senin ne işin var burada? Sonuncuyu da açtı burada ne çıkıyor bundan? Aha top çıktı. Herkes taş oldu. Ne oluyor ya? Yine top adam çıktı. Ama 1 milyon eden top adam. Üstte Lucky Block var mı? Üstte yok. O zaman hemen Lucky Block'ları açmaya devam edelim. Şu ana kadar bir tek şu keçi çıktı. Şimdi Berkay'ın yan hesabına geldik. Hemen Berkay şunu da açsın. Aç abi Berkay bunu. Berkay bir de bu hesabın ismi ne ya? Ya sen kendini ne sanıyorsun ha? Bu hesabın ismi ne? Seni var ya döver uçururum buradan. Hadi abi. Lütfen nadir bir şey gelsin de çalayım şundan. Abi yine bu en kötüsü geldi. Carlo geldi.
Dur şimdi Berkay'ın ana hesabı da var. Berkay'ın ana hesabında da 4 tane var galiba. Berkay bunları da aç oğlum. Berkay'a çıkana bak. Galaxy Pakrah Mamat falan çıkmış. Hatta bak Tokopet'in diğeri çıkmış. Bak Toko Event'ten çıkan diğer pet gördüğünüz gibi Bombardini Tortinini. Aç abi Lucky Block'ları. Hadi abi ne geliyor? La Grande. La Grande, La Grande. Yine bu kuştan geldi ya. Los Spider'in hiç çıkmadı bu arada ya. Admin özel pet. Hala gelmedi. Hadi abi bari o gelsin. Lütfen. Lütfen o gelsin. Abi yine top adam geldi. Aç aç devam abi. Devam devam. Durmak yok hadi. Güzel bir şey istiyoruz. Güzel bir şey. Yine bu kuştan geldi. Ve sonuncuyu da açıyoruz. Ne geliyor bundan? Abi yine top adam geldi. Yeter. Yeter. Dur kaç tane kaldı? Burada az kaldı ha. Bu hesapta var mı? Bu hesapta da 2 tane var. Hemen şuradan da 2 tane açalım. Gel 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 gel. Hemen şu ikisini de aç. Aa bak bu Bizonto Jupiter'den bak çarktan çıkmış herhalde bu. Bu bizon çıkmış. Bizon. Hadi abi. La Grande, La Grande, La Grande. Yine top geldi abi yeter. Los Spider'iniz çıkaramayacağız bile ya. Ne geldi abi? Abi yine bundan geldi. Yok. 1,5 milyon ediyor bu arada. Bayağı iyi ediyor. Ben yerde kaldım ama. Heh, kalkabilir miyim? Tamam güzel. Şimdi kaç tane kaldı Lucky Block? Galiba bitti bu arada. Evet bitti. O kadar Lucky Block açtık abi. Hiçbir şey çıkmadı. Şaka gibi. Bu arada abi burada bir tane pet bug'a girmiş. Şuna bakın. Avokado'nun Goof'u uçuyor. UFO'nun tepesinde uçuyor. Bu nasıl bir bug ya? Evet ve şimdi Desus'un hesabına girdim. Çünkü Desus tamı tamına 4-5 hesaptan Lucky Block biriktirdi ve şimdi sizler için bir 20 tane daha Lucky Block açacağız. Hemen şöyle hızlıca başlayalım. Gördüğünüz gibi burada bayağı bir Lucky Block var. Kaç tane var mesela? Bak burada 4 tane var. Tamam hemen hızlıca açsın abi. Hadi abi lütfen farklı bir şey gelsin artık. Farklı bir şey, yine kuş geldi. İkinci Lucky Block'u açıyoruz. Ne geliyor abi? Artık farklı bir şey gelsin ya. Şu neydi? Küçük Spider'ini falan, yine top adam geldi. Sonra üst katta var bir tane, hemen onu da açalım. Artık lütfen lütfen. Şu La Grande falan gelse var ya çok iyi olur. Ne geldi? Aa bu ne? Aa Carlo'ymuş ya. Ben de iyi bir şey geldi sandım. Şöyle bir tane daha var burada, hemen onu da açsın. Artık farklı bir şey gelmesi lazım ya. Böyle iş olmaz olsun. Hadi abi yine kuş geldi. Yok diğer hesaplara geçeceğiz. Yani umarım artık farklı bir şey gelir. Aa Galaxy Admin Lucky Block var bu arada. Bak Galaxy olarak çıkmış. Şuna bak. Hemen şunu da açsın bakalım. Galaxy'den umarım güzel bir şey gelir. Hadi abi. Hadi La Grande gelsin. Galaxy La Grande. Dünyada ilk yine topçuk adam geldi. İki tane daha Lucky Block var. Hemen onları da açsın. Kaç tane Lucky Block açtık bu videoda vallahi bilmiyorum. Siz yorumlara sayıp yazarsınız. Ne geldi abi? Kuş geldi. Diğerinden ne geliyor? Diğerinden yine bu Carlo geldi. Carlo aynen. Sonra bak bu hesapta da 3 tane var, hatta 4 tane varmış ve bir tane daha Galaxy var. Hemen açsın abi hızlıca. Zaten bir şey geldi yok. Biraz şanssız. Ne geldi? Carlo geldi yine. Buradan ne geliyor abi? Yine bu kuştan geldi. Galaxy'den ne geliyor? Hadi abi Galaxy'den güzel bir şey istiyoruz. Galaxy'den yine topçuk geldi abi. Şurada bir tane daha var. Şöyle diğerini de açsın bakalım bunun içinden ne çıkacak abi. Hadi. Lütfen La Grande. La Grande gelme ihtimali kaç acaba ya? Acaba çıkaran takipçim var mı? Baksana yine Carlo geldi. Bu herhalde son hesap bak. Son 4 tane Lucky Block kaldı. Yani umarım artık bunun içinden de güzel bir şeyler gelir artık yani. Gelsin lütfen. La Grande falan filan. Aha şey geldi. Goat geldi. Black Hole Goat. Güzel abi, güzel güzel güzel. En azından diğerlerinden iyi. Los Spider'iniz falan da çıkaramadık ya. Bak şurada küçük küçük gözüküyor. Nerede bak? Aha burada. Küçük küçük gözüküyor da o da çıkmadı. Aha yine Goat'tan geldi bu arada. Çok iyi abi. Ne kadar fazla keçi geldi. Yani 20 tane Lucky Block açtık. 3 tane falan. 20 tane değil bu arada. Bir dakika daha fazla. 30-40 tane Lucky Block açtık diyebiliriz ve yaklaşık olarak 3 tane keçi çıktı bu. Neydi? Garip. Kara delik keçisi. La Grande çıkmadı. Los Spider'iniz çıkmadı. Yani kısacası biraz kazık gibi. Ben daha güzel şeyler bekliyordum. Ama bu videoda elimden geldiğince sizler için her şeyi göstermeye çalıştım. O zaman bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.